Thing indeed. You should thank him.
Hepimizin bildiği gibi oyun dünyasında her zaman grafikler, oynanış ya da mekanikler ön planda olur. Ama bazen öyle yapımlar vardır ki teknik açıdan kötü, hatta kimi zaman oynaması zor olsa bile hikayesiyle insanı derinden etkiler. Bugün sizlere tam da böyle oyunlardan bahsedeceğim. Yani anlatımıyla, atmosferiyle, kurgusuyla akıllara kazınan ama oynanış tarafında keşke daha iyi olsaydı dedirten on kötü oyunu derledim. Videoya başlamadan önce beğen tuşuna basmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ama benim için en değerlisi yorumlarınız. Siz yazdıkça ben de bu içerikleri daha da keyifli hazırlıyorum. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim.
Sad lunatics live in the garden district.
iki bin on sekizde çıkan We Happy Few sıra dışı bir distopya hikayesiyle dikkat çekti. bin dokuz yüz altmışların alternatif İngiltere'sinde geçen oyunda toplumun mutlu görünmesi için Joy adı verilen bir hap kullandığını görüyoruz. Bu sistemin ardındaki karanlık sırlar oyunun en güçlü yönü. Ancak ne yazık ki yapay zeka sorunları, sıkıcı görev tasarımları ve teknik hatalar nedeniyle büyük hayal kırıklığı yarattı. Yine de karakterlerin bireysel hikayeleri, toplum baskısı ve özgür irade temaları We Happy Few unutulmaz yapan bir yön taşıyor. Oynarken sabrınızı zorlasa da hikayesi sizi ekrana kitlemeyi başarıyor.
They're there to protect you. Remember, they're the only ones who are supposed to be out.
Silent Hill serisinin farklı bir yorumu olsa da Shattered Memories klasik korku mekaniğini uzaklaşıp oyunculara psikolojik bir yolculuk sunuyor. Harry Mason'ın kayıp kızını aradığı hikaye oyunda verdiğiniz cevaplara göre şekilleniyor. Bu psikolojik test benzeri yapı karakterin tavırlarını ve sonunu doğrudan etkiliyor. Ne yazık ki oynanış kısmında tekrarlayan kaçış sahneleri ve zayıf bulmacalar deneyimi monoton hale de getiriyor. Ancak hikaye anlatımındaki özgürlük ve oyuncuların bilinçaltına dokunan yaklaşımı bu oyunu serinin farklı yapımlarından biri olarak da öne çıkarıyor. Atmosferiyle özellikle P S P'de gerçekten de unutulmaz bir deneyim sunuyordu. Square Enix'in Drakengard serisinin üçüncü oyunu hem sıra dışı hem de oldukça tartışmalı bir yapım. Zırhlı ejderhalar, karanlık hikaye ve absürt karakter ilişkileriyle dolu bir anlatı sunuyor. Özellikle baş karakter Zero'nun trajik yolculuğu hikayeyi bambaşka bir derinlik katıyor. Ancak oynanış tarafında ise işler pek yolunda değil. Tekrarlayan görevler, teknik hatalar ve eski nesil grafiklerle birleşince oyuncuların sabrını fazlasıyla zorladı. Buna rağmen çok katmanlı senaryo, sıra dışı diyaloglar ve şok edici sonları sayesinde Drakengard üç hikayesi için katlanmaya değer oyunlardan biri oldu.
Rus yapımı kült bir oyun olan Pathologic, atmosferiyle öne çıkan en eşsiz deneyimlerden biri. Oyunda veba salgınıyla boğuşan izole bir kasabada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Hikaye seçimleriniz toplumsal çöküş, insan doğasına dair sert bir bakış açısı sunuyor. Ancak teknik açıdan ciddi sorunlara sahip. Hantallaşan oynanış, çeviri hataları ve eski grafikler oyuncular için oldukça zorlayıcı. Yine de hikayenin kasveti ve çaresizlik hissi iliklerinize kadar yaşatması oyunu unutulmaz kılıyor. Pathologic kusuruna rağmen oyun tarihinin en etkileyici anlatılarından birine sahip. bin dokuz yüz doksan dokuzda PlayStation bir için çıkan Koudelka, R P G ve korku öğelerini birleştiren sıra dışı bir oyun. Hikayede Medium Koudelka'nın on dokuzuncu yüzyılda Galler'deki bir manastıra girer ve burada doğaüstü yaratıklarla karşılaşır. Gotik atmosferi ve dramatik karakter etkileşimleriyle gerçekten güçlü bir yapım. Ancak sıra tabanlı dövüş sistemi yavaş, animasyonlar sınırlı ve oynanış temposu birçok oyuncu için yorucu hale geliyor. Buna rağmen Koudelka, Shadow Hearts serisinin temellerini atması ve karanlık hikayesiyle oyun tarihinde özel bir yere sahip. Yakuza serisinin spin-off oyunu olan Dead Souls, zombi istilasını Kamurocho sokaklarına taşıyor. Serinin alışıldık dramatik mafya hikayesi yerine aksiyon dolu bir hayatta kalma macerası sunmaya çalışıyor. Hikayede tanıdığımız karakterleri zombilere karşı savaşırken görmek keyifli olsa da oynanış ciddi sorunlar içeriyor. Silah mekanikleri hantal, hedef alma sistemi sinir bozucu ve tekrara dayalı görevler oyuncuları sıkıyor. Ancak mizahi tonuyla harmanlanan dramatik hikaye yine de serinin hayranları için ilgi çekici bir alternatif oluşturuyor. Efsanevi animasyon dizisi Futurama'nın oyun uyarlaması dizinin mizahını ve karakterlerini hikayeye aktarmada oldukça başarılı. Orijinal seslendirme ekibinin yer alması diyalogların aynı dizi kalitesinde olmasını sağlıyor. Hikaye diziye bağlı kalınarak komik bir bilim kurgu macerası şeklinde ilerliyor. Fakat oynanış kısmında işler pek parlak değil. Tek düze platform öğeleri, sıkıcı dövüş mekanikleri ve teknik aksaklıklara rağmen oyunun potansiyelini de gölgede bırakmayı başarıyor maalesef. Yine de dizi hayranları için adeta kaybolmuş bir Futurama bölümü gibi hissettiren hikayesiyle bu oyun diziyi sevenler için birebir. Deadly Premonition oyun tarihinin en tuhaf ama aynı zamanda en çok konuşulan oyunlarından biri. F B I ajanı Francis York Morgan'ın gizemli bir kasabadaki cinayeti soruşturmasını konu alıyor. Twin Peaks'in esintileriyle dolu hikayesi, garip karakterleri ve sürpriz olay örgüsüyle dikkat çekiyor. Ancak teknik açıdan büyük bir problem var. Düşük grafik kalitesi, kötü kontroller ve sayısız hata, buna rağmen atmosferi ve hikayedeki sürükleyiciliği oyunun kült bir klasik haline getirdi. Deadly Premonition adeta kötü ama çok iyi tanımının ete kemiğe bürünmüş hali de diyebiliriz.
Brilliant, Crash!
Crash Bandicoot serisinin en zayıf halkalarından biri olan Mind Over Mutant hayranların beklentilerini karşılamadı. Ama yine de oyunun mizahi hikayesi ve renkli karakterleri dikkat çekti. Neo Cortex'in mutant yaratıklarla dünyayı ele geçirme planı eğlenceli diyaloglarla süslenmişti. Ancak tekrara dayalı oynanışı, zayıf kamera açıları ve fazla çeşitlilik sunmayan oyun kısa sürede sıkıcı haline geldi. Hikaye tarafında ise Crash evreninin sevilen esprili tonunu koruması bu oyunu yine de hatırlanmaya değer kılıyor. iki bin altıda çıkan Rule of Rose, korku türünün en tartışmalı yapımlarından biri. Hikayesi yetimhanedeki yaşayan küçük kızların acımasız ve rahatsız edici dünyasına odaklanıyor. Travmatik temaları, alegorik anlatımı ve psikolojik derinliğiyle oyunu benzersiz kılıyor. Ancak oynanış kısmında ciddi sorunlar var. Hantal kontroller, zayıf dövüş sistemi ve teknik yetersizlikler. Buna rağmen Rule of Rose hikayesiyle video oyunlarında pek işlenmeyen karanlık ve cesur konulara değiniyor. Bu yüzden birçok oyuncu için oynanması zor ama hikayesi ve atmosferiyle unutulmaz yapımlardan biri haline de geldi kendisi. Evet Babürler, bir videonun daha sonuna geldik. Sizlerin bu listede olması gerekli dediğiniz bir oyun varsa aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.